Beni mi aradı?
Hadi görüşürüz.
Beni mi aradı?
Seni aramış, açmamışsın.
Dur, niye bunu veriyorsun oğlum? Elime niye bombayı veriyorsun? Bombayı niye veriyorsun?
Hoparlörü aç da duyalım.
Oh, vallahi billahi. Şuraya koyayım. Yenge burada bana diyor ki böyle yap şöyle yap. Meğer abi bu yöntemleri benim öğrenmem lazım. Daha demin benim karım aradı. Dedi sen neredesin? Dedim hayatım Urla'dayım. Daha sonra birkaç tane cümle kurdu. Dedim ben size 3 dakika 12 saniye sonra arayacağım derken.
Bak mesela burada da senin hatan var mesela. Benim hanım mümkün değil arayamaz. Aratmam yani. Çok kötü tavır koyarım. Ben 5 dakika önce seni aramadım mı? Sen niye beni arıyorsun şimdi diye.
Bak. Şimdi daha demin böyle dedi ya. Yenge de burada. Bak bak yenge de burada. Bak.
Orhan amca. Sen hanımı en son ne zaman aradın abi bugün?
Ha, gel abi. Abi ben sabah uyanır uyanmaz aradım.
Tamam, en son ne zaman aradın?
Cami ilk imam uyandı. İmam uyandığı zaman ben uyandım hayatım.
Abi tamam, o zaman saat 6 falan gibiymiş.
Evet.
Bak akşam 6 olmuş, 12 saattir sen aramazsan tabii seni arayacak. Ama ben mesela yarım saatte bir aradığım için aramaz beni mesela.
O 3 dakika 12 saniye dediğin aralık ne zamandı?
Şimdi birazdan arayacağım.
Birazdan.
Yani şu an 1 dakika 11 saniye kaldı. Hadi ya, o kadar mı oldu? Ana. Neyse şunu bu an izliyorsa şey yapmaz, kızmaz.
Bir dakika falan var.
Ha bir dakikam var. Tamam, bir dakika içinde kendimi şey yapabilirim.
Ben
Akıllanmadı.
Abi yol muhteşem geçti de asıl bana sormaman lazım. <laughs> İlkine sorman lazım. Tracer'la girdiği bir araziler var, inanılmaz. Hani diyorlar ya Tracer yollarda çok iyi gider falan diye. Yok abi öyle Afrika nerede, GS nerede, Tracer canavar gibi gidiyor adam. İnanılmaz yollar. Ben bu kadar güzel yol görmedim.
Nerelerden geçtik?
Abi nerelerden geçtik hiç bilmiyorum ya. Bilen var mı?
Karaburun, Maraburun.
Yani o Karaburun Yarımadası var ya.
Orayı dolaştık. Köylerin içerisinden geçtik.
Ya
Hem offroad yollara girmiş olduk. Hem normal sonrasında gelirken bayağı güzel bir otoban vardı. Orada da virajlar vardı. Ekiple beraber yata kalka yata kalka zaten videoları çektik. İnanılmaz güzel şeyler çıkacaktır. Muhteşem.
Aslında baktığımızda bir sahil kesimini U yaptık. Komple bütün sahili dolaştık. Yani dağların arasından geçtik. Ya Çeşme otelden çıktığımız an sahilden tekrar sahil yolu üzerinden köylerin arasından Ilıca'ya girdik. Ilıca'da videolar çektik, resimler çekildik. Ilıca'dan çıktıktan sonra komple tekrar sahil şeritleri ve köylerin içinde olmak üzere bir U yaptık aslına baktığında. Komple adayı, yarımadayı dolaşmış olduk. Bence Afrikalar vardı, GS'ler vardı, Süper Teneremiz vardı iki tane.
Onları konuşuyor.
Tracer'dan da
Tracer vardı. En son geliyor bana. Aynen abi.
Abi gelmeyin. Tracer'la o yollara girmeyin. <laughs> Mutlaka Afrika, GS ya da Tenere. Ne hissetmedim ki ya? Her şeyi ben hissettim zaten. Sorun orada. Abi ne varsa içerisi karman çorman, gidince toplamam lazım içeriği yani. O yüzden sport touring tarzı makinalarla bu yollara gelmeyin.
Köy yollarına gelinmez.
Aynen ama efsane, müthiş. Doğa, manzara, virajlar. Asfalt güzel olsa Tracer'la da gelinir ama dediğim gibi Tracer'la gelmeyin. <laughs>
Halil hocama sor. O da yoldan geldi o kadar.
Aynen.
9 saattir yollarda.
Buyurun. Asıl yolu o ya.
Vallahi ekibe bir gün sonra arkadan katılayım dedim. Sabah saat 7'den beri 5 saattir yollardaydım. Ben ne bileyim Fethiye'den çıktım. Fethiye'den Çeşme'ye işte saat kaç? 7'den 12.30'a kadar. Ya gelirim dedim, otelde şöyle bir ayaklarımı uzatırım, dinlenirim. Yıldıray dedi yolda gruba katılabilirsin. Ben ne bileyim bizimkilerin böyle deli deli gezeceğini. 3,5-4 saatte arkadaşlarla beraber pertim çıktı. <laughs> Ama güzel oldu ya. Beraber yol yapmak keyifliydi.
20 yıldır buralardayım. Hiç gitmediğim yerlere de gitmiş oldum sayenizde. Bu da değişik bir şey oldu. Bilmiyorum, gayet güzel.
Abi bugün güzel bir rota yaptık. Ben de zor bir tecrübe yaptım. Yani asfalt, bozuk yollar hepsini bir arada yapmış olduk. Keyifliydi. Yorulduk bayağı. Ama keyifliydi.
Ben arkadaşlara katılıyorum. Afrika'yla güzel bir yol yapmış oldum. Yani NC'den sonra bulunan bu yolları yapmak güzeldi gerçekten. GSC arkadaşlara da Afrika'yla bu tarz yollara çıkmalarını tavsiye ediyorum. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar var.
Merhaba, hoş bulduk. Biz İzmir Alsancak'tan katıldık. Tanışmaya geldik sizlerle, siz değerli dostlarla. Gayet memnunuz. Ortam çok güzel. Sağ olun, çok teşekkürler.
Abi kendimi şu an çok halime bak.
Buyurun biziz. Merhaba.
Şimdi Alaçatı Modon, İzmir Sanayi Modon.
<laughs> Ya bir dakika.
Halime bak.
Olay şöyle gelişti.
Ha.
Abi şimdi buradan nereye gideceğiz? Alaçatı'ya gideceğiz. Siz ne yapacaksınız? Otele gideceksiniz. Motorları bırakacaksınız. Taksiyle Alaçatı'ya geleceksiniz. Ben direkt gideceğim için arabayla geldim. Arabayla gelince de hanıma dedim ki üstüme bir şeyler ver. O da bunları verdi sağ olsun. Merhaba. Böyle bu motorcu arkadaşlar bir fenalar ya. Bildiğin gibi değil ya.
Neyse biz zaten yaklaşık gittiğimiz zaman 2 saat sürer giyinmemiz. Saat 10 olur. Ondan sonra gitmemiz 10.30 olur. Biz bugün Alaçatı'ya gidemeyiz. <laughs> Abi sen bizim için gez. <laughs>
Ben gezerim, sorun yok yani ama gelirseniz daha keyifli.
Tamam, akşam Alaçatı'da görüşürüz.
Yok. Çektin mi?
Dil de böyle.
Çekiyormuş.
Motorlardan başlayayım. Neyden başlayayım? Kardeşim bugünkü gezinin teknoloji özürlü motoru hangisiydi? <laughs> Direkt boku sana attım.
Sen yoktun ki ama.
Ben yoktum. Evet.
Aa, hakikaten. Sana ne oluyor lan o zaman?
Afrika şey vardı, İlkin abi vardı.
Kardeşim bugün seni tebrik ediyorum. Yani şey yaptın ya, o yolda geldin ya bizde.
Bugünün şanslısı Bahadır. Yani gelseydi o benden daha beterdi.
Evet.
Bahadır Bey ne yapıyor? Bahadır Bey, Bahadır Bey.
Telefonla konuşuyor.
Ama bir dahakine inşallah daha böyle bu yolların motoruyla geleceğim. Yani.
O zaman ne almayı düşünüyorsun?
Süper Tenere.
Süper Tenere mi?
GS pahalı abi.
Süper Tenere. Lan Süper Tenere onun yol motoru mu?
O yolun motoru.
Kardeşim onun motoru ya bunlar neden?
Ya tabii ki de GS.
Bu sokum düzelmeyecek.
Adam işi biliyor abi. Adam işi biliyor. Hiç karışmayın.
İşi biliyor mu?
Ya sen değil miydin benim keçe uzamış bir şey olmuş diyen?
Keçesi kardeşim, keçe uzar.
Şiş, ama şişmez değil mi?
Keçe değil.
Yani.
Şişmez.
Körük de patlamış.
Körük. Pardon körük.
Patlama yok.
Bugün şöyle bir şey yaptılar. Başka GS'lere bakıp bakıp bize benimki ne kadar benziyor deyip karşılaştırma yaptılar. Aa bozuk muymuş diye benim şaftım.
İşte GS.
Bir de bunu Derhan'a yaptırdılar yani.
Aynen öyle yani. İnanmıyorum ya.
Oğlum. Şimdi kardeşim motorun hakkını vermek diye bir terim var ya.
Nasıl kurtaracağım lan ben bunu şimdi?
Bir şey soracağım. Biz neden 11 kişi bu servisteyiz?
Evet, İlk sorumuz buydu aslında.
motorlarımız nerede?
Bu konu niye dağıldı?
Evet hakikaten. Biz niye buradayız lan?
Niye dolmuş?
Alaçatı Camisi. Oğlum biz oradan buraya motorla geldik İstanbul'dan. Servisle
Hayır bir şey merak ediyorum. Okula mı gidiyoruz?
Abi.
Lan hepimiz...
Abi biz İstanbul'dan buraya motorla geldik, servisle Alaçatı'ya gidiyoruz. Bu nasıl bir şey abi yani?
Ne yapalım abi?
Yani
benzin çok pahalı.
Yani benim anlamadığım... Hayır benim anlamadığım süt gaz yapacak diye mi yapıyoruz?
Abi ben bir şey söyleyeceğim bir dakika. Ben geçen canlı yayında şunu söylemiştim. Atını besleyen yemini düşünmez diye. Pardon neydi? Atın ölümü arpadan olsun mu demiştim.
Ha, öyle mi?
1,5 liraya arpa yok abi litresi ya. Yani böyle bir yakıt yok yani. Afrika TV'nin 1.30 1.40 yaktı. Servis daha ucuz abi. Değil mi? Kesinlikle yani.
Adventure İstanbul. Hakikaten lan bir toplama çıkarma yapalım. Doğru, daha ekonomik. <laughs> Ulan nasıl fakiriz lan?
Şimdi 20 kilometre gitsek 30 lira yakacağız.
He.
Kişi başı 20'şer lira versek komple servis bize kapandı bu akşam.
Adam ticaret erbabı.
Radar tabelasıyla olan aşkını anlatır mısın bize?
Arkadaşlar hız kurallarına uyalım. Radar tutan arkadaşlarla edinin. Ulan hakikaten bildiğin radar şeyini kucakladım ben ya.
Ama o nasıl oldu onu anlatman lazım ki.
Ha o nasıl oldu?
Onu biz sökmedik yani, yerdeydi.
Yalnız herkes durmuş. Tek o tabelanın yanından geçen benim ha motorla videoda gördüm.
He.
Herkes sola çekmiş, sağa çekmiş pardon.
Yalnız ben o tabelayı aldım. Aa gidiyoruz, kaçırıyorlar lan. Oğlum kaçırıyorlar lan bizi. Kaçırıyorlar lan bizi.
Kumru yiyeceğiz ya.
Vallahi
Sabahtan beri kumru görüyorum ben abi.
Bugün ben katılmadım. Neden? Dün akşamdan gaziyim ben. Ha, yoruldun mu? Buzlu ayran boğazlarımı şişirdi. Ha, geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Onun için dinlendim. Otelde istirahat ettim.
Bahadır abi sen bugün bayağı bizden ayrıldın. Bayağı gezdin.
Hı hı.
ATV turu yaptın galiba.
Evet, motor motor nereye kadar dedim. Biraz da değişiklik olsun hayatımızda. ATV ile gezelim dedim.
Nasıldı? İlk deneyimindi galiba.
Biraz da Evet, o da değişik. Yani çok farklı mekanizma, olay bambaşka bir şey yani. Hiç motosikletle alakası yok, arabayla da alakası yok. Bambaşka bir cihaz yani ama hoştu, o da zevkliydi. Araziye girmek de büyük ihtimalle çok zevkli olur. Ben araziye girmedim ama şehir içinde dolaştık. Onun dışında biraz da dinlendim çünkü benim motor parçaladı beni Çeşme yolunda. <laughs> Bir daha o yolu çekemedim, korktu, gözüm yemedi yani.
Peki abi.
Teşekkür ederim. Hangi kanalda yayınlanacak abi?
Hangi kanalda yayınlanacak? Valla ben de bilmiyorum. Buyurun, birden baktınız. Nasıl yardımcı olabiliriz? Böyle motorcular olarak serviste yapabiliyoruz. Mert diyor ki 10 yıldır diyor <laughs> servisle okula gidip geliyorum, gene bitmedi servis diyor. <laughs> Hala servisteyiz diyor. Halimiz budur abi.
Ama doktor ayağınıza geldi durumundayız şu an. Ne yapıyoruz? Halil burada. Halil bir diş doktoru. <laughs>
Hemen bir muayene, aile içi muayene.
<laughs> Aynen, ufak tefek küçük kontrolden geçtik. Zeynep'e acaba tel gerekiyor mu falan. Onu konuşuyorduk, evet. Sağ olsun, evet bir ufak tedavi gerekiyor dedi. Ekipte doktor var, mühendis var. <laughs> Say say bitmiyor yani. Pilot çok. Özellikle de avukat arkadaşlarımız çok. Kalabalığız.
En önemlisi onlar zaten.
Evet, değil mi? Birçok konuda geliyor işte bizim Turan. Abi ne haber, yengeyle aran nasıl, var mı bir sıkıntı? <laughs> Oğlum diyorum ne yapıyorsun? <laughs> Derdin ne diyorum. Ekmeğimin peşindeyim abi diyor çocuk. <laughs> Yani biz yani genel olarak evet gül.
Yenge pek espriye gülmedi yalnız. Yani bak dişleri sıkıyor, iş çıkacak Halil'e yalnız. Bu dişleri sıkmaya başladı.
Aa, Turan'ı yakaladı, iftar yemeğine geldiler. Turan'ı yakaladı, ben seni tanıyorum diyor. <laughs> Dedi tamam tamam. Öyle.
Turan'a çıkmadıysa da Halil'e bir ekmek çıkacak buradan.
Arkadaşlar bir yerden bir yere uçacaksak aramızda pilotumuz da var. Hemen <laughs> şurada oturuyor kendisi.
Turan Hoca demiyor mu ya evlenin diye bütün bekarlara?
Niye? Gene ekmeğinin peşinde abi. İlla boşanacaksınız yani. <laughs> Hikaye burada. Öyle. Hepimiz ekmeğimizin derdindeyiz. <laughs> Çok şükür. Umarım çok yorulmadınız bugün. Bayağı virajlar mirajlar.
Ben ATV'deydim.
600 kilometre yaptım ya.
Adam bugün Fethiye'den geldi. Tam geldi otele dedi bir oturacağım <laughs> diye heveslendi. Dedim ki tura çıktılar, katıl peşlerine. Kaç ki 3 saat daha sürdü ilaveten. Yani 6 saatin üstüne <laughs> ilave ettik.
3,5 saat, 3,5 saat daha sürdü.
Bir de yol güzel olsa. Hani viraj acayip bozuk bir asfalt falan filan ama keyiflidir muhtemelen.
Hayır, şimdi hani siz hemen hemen herkes İstanbul'dan geliyor ya. Şimdi yollar muhteşem yaptığınız yol. Abi ben zaten hep o yolları yapıyorum ki yani.
<laughs> O da doğru.
<laughs> Bana ekstra böyle bir...
Abi evet. Çünkü Fethiye'de yaşamak böyle yani. Her yer muhteşem, her yer ağaçlık, gezilecek çok güzel yerler var.
Her yer viraj.
Hayalimiz orası ya valla.
Abi bekleriz, buyurun siz de gelin ya.
Yani bir ekincik yapıp geliyoruz, kendimize geliyor. O virajlar, o ormanın içi, o manzara nefistir yani. Neyse hikaye böyle. Motorcular olarak servisteyiz. Bir Alaçatı'ya gidiyoruz.
Süper güçlerini kaybetmiş süper kahramanlar gibiyiz.
Gerçekten öyle hissediyorum ya.
Tabii canım.
Nasıl yani?
Siviliz. Okul servisindeyiz.
Haydi gidiyoruz. Dur adamın telefonunu alalım. Hadi kapat, görüşürüz.
Hoca ne haber? Gel öp beni. Of.
Buluşuyoruz.
Yollarda buluşuyoruz kardeşim. Sen buradan çıkmıyormuşsun galiba. Bak zürafalara baka baka.
Valla Palamutbükü, Datça, Ölüdeniz dolaşıyoruz biz de kendimiz.
Oğlum demek ki vay arkadaş. High society ya.
Ya ne yapalım?
Yüksek sosyete. Vay arkadaş.
Biraz böyle böyle oluyor.
Demek böyle oluyor. Vay canını yediğim.
İşleri İstanbul'da bırakınca bu kafa erişebiliyoruz.
Ha. Kanka. İnsanlar oynuyor. Gayet böyle eğleniyor. Bir eksiklik var. Biz de bu geceyi böyle bitireceğiz mi?
Size bağlı, ben size uyuyorum şu an.
Oğlum çok açık çek verme bak.
Ya İmzayı sana bırakıyorum abi.
Böyle şeyler yapma. Ha. Aha yine buradalar. Lan bildin ya.
Aman kalitesi yeter. Bir numarası. Güzelliği dillere destan.
Dün var ya bize bir la parayı topladı.
Geliyor.
Parayı topladı. Daha sonra şarkı da söylemedi gitti.
Güzelliği destan. Bakın şimdi Akdeniz Başkan.
Sen var ya, sen var ya. Görüyorsun değil mi?
Geliyor geliyor. Para babası.
Oturduğumuzda.
Altından son. Yapma reis bak. Bak çok güzel şarkı söyleyeceğim ona.
Orhan.
Bak bana bırak abi.
Adı Orhan.
Altından son model. Orhun abi. Orhun abi yapıştır burama. Para babası. Altından son. Sen şimdi. Bakıyor. Seftemiz yok. At bize bir sefte var.
Patron orada.
Tamam.
İleride ileriyi yakala.
İleride.
Bak Karaca var. Karaca, Karaca.
Tam ileride.
Karaca. Dünkü var ya sana parayı ateşleyen.
Abi Datça yolunda bir asfalt atmışlar.
Kardeşim Datça'yı matçayı bilmiyorum da. Abi bir şey yaptılar dün bize. Bir katakulliye getirdiler. Tamam mı? Direkt amca öyle bir şey yaptı ki. Aldılar, tamam mı? Parayı topladılar. Daha sonra.
Karaca diye başka adamı tuttular. Karaca abi baba para babası diye.
O iyiymiş.
Abi biz kaçalım abi.
Çaktırma. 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 Ondan sonra abi adam parayı topladı, tamam mı? Ulan şarkı söyleyecek diye bekliyoruz, söylemedi. <laughs> Herif gitti.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
İmparator yapıştır.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
İmparator yapıştır yapıştır.
Kimler var şimdi kalbimde? Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın.
Alkışlar almaya gelsin.
Tamam. Oğlum bu bana yürüyor.
Sonunda beraber şarkı söyledik abi.
Kardeşim sen bana niye böyle içli içli şarkılar söylüyorsun Karaca?
Abi ne yapalım? Yenge senin yenge İstanbul'da.
Oğlum seni <laughs> Dileğe söylerim seni.
Yenge kıskanmaz ya.
Kıskanmaz bence de.
Yani. Benden niye kıskan?
Bence de.
Bir de benden yani.
He, değil mi? Bence de yani hiç.
Uzun boylu, kalıplı, erkek.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Yavaşla adam düşecek. <laughs> Amca çamurluğunu yemişler lan motorun. Gel gel. Herhalde bu kastım mastım değil herhalde. Yemişler galiba. Bir şeyler yapmışlar. Herhalde böyle demiş. Aa bak ne bu? Daystar. Yalnız bak şuraya Yamaha'ya bakar mısın? Kardeşim Yamaha olduğu için tamam mı? Yamaha Daystar. Ali Bekir diyor ya Yamaha Yamaha. Adam öyle bir bıkmış ki. Böyle kenara böyle koymuş demiş ki böyle lanet olsun demiş. Bu burada dursun. Hayatımdan çıksın falan demiş. Darısı darısı başına Ali Bekir'cim. Yapacak bir şey yok. İnşallah seni de bir gün BMW GS'de görürüz. Amca şimdi Cihangir ve Alaçatı yani Bodrum vesaire dediğin zaman ne aklına geliyor? Ne aklına geliyor? Vespa. Vespa. Tabii ki. <laughs> Al. <laughs> Abi yani buralarda görmediğin zaman hani bir eksiklik hissedeceğin motorlardan biri ya. Yani niye böyle bilmiyorum ama böyle yani. Yalnız bunu da hakikaten offroad, Vespa'nın offroad'u gibi kullanmış. Böyle değişik bir durum. Evet, Adventure İstanbul haber kanalından şu an Alaçatı'dayız. Evet, Alaçatı gecelerinde evet kimleri karşılıyoruz? Evet, şok şok şok. Ve bütün Adventure İstanbul ekibi burada.
Siz kayboldunuz galiba.
Dur ya dur.
Tamam, uygun Kadıköy'de uyar.
Abi arkadaş mısınız?
Ay merhaba.
Hangi kanal?
Hangi kanal?
Ne zaman yayınlanacak?
Merhaba. Ben sizi PCX'ten biliyorum.
Evet. Benzinci de öyle dedi ya.
Öyle dedi adam.
Ulan.
<laughs> Abi dedi seni PCX'te biliyor. Bu X. Kocaman makineyle gelmişsin falan.
He, ezik dedi ya.
Bu nedir ya?
Sorma. Adam bana öyle dedi. Benzinci dedik. Abi dedi biz seni PCX'e mi geldin dedi.
Hadi canım.
O sırada GS'in yanındaydım diyecektim babamın. Velimin motoruyla geldim.
<laughs>
Böyle durumlar yaşıyoruz. Maşallah, maşallah.
Kumru söyledik, Siparişini ver.
Yok ben beslendim.
Ne yedin?
Şey yedim ben. Şey var ya hani.
Ne?
O He, aynen öyle.
O yüzden koşa koşa geliyordu, anlaşıldı.
Midye değil.
Yok be.
Neydi o? Tahinli mahinli.
Onu yemek zannediyor şimdi bu.
Ne bileyim.
Karnımızı doyurmamız lazım.
Ya. Öyle güzel. Burada güzel ortam yapmışlar.
Geldik şimdi Çeşme'ye. Kumru yemeyelim mi ya?
Abi Ne güzel oturmuşsun sen köşede.
ayıptır yani. Otururum. Alaçatı'da gel, bir de kahvesi var, aşk kahve. Bir de kahve içelim orada.
Tabii.
Ondan sonra artık bakarız durumumuza. Ahmet sipariş ver Ahmet. Hadi kapatın.
Orhancığım gel. Bugün de bitti.
Amcayı alın yerine yatırın ya.
Bay bay.
Hayırlı akşamlar.
Yatın lan.
Amca.
Oğlum ne nargilesi? Uyuyoruz lan. Ne yapacağız? Boynumuza mı dolayacağız nargilenin hortumunu? Ya bunlar nasıl bir enerji var arkadaş? Vallahi billahi. Hakikaten amcaymışım ben ya.
Bak şunu görüyor musun? Kamera.
He, beyaz.
Yaşlanmış yaşlanmış.
Çeşme Alaçatı'dan iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Adam uyuyordu Ahmet.
He. Allah. O ne ya? Tövbe bismillah.
Ahmet sana bırak.
Ha. Hadi gidelim o zaman. Şeye gidelim. İlkin'le aşk yuvamıza gidelim. İlkin.
Ben de geleyim mi?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.